T V sekiz ekranlarına Doya Doya Moda All Star'a hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Nasılsınız?
Süperiz.
Kime sorayım önce? Sana soracağım.
Ee, Peki, buyurun.
Sana sordum. Nasılsın?
Öyle ben bugün başka diyarlardayım.
Gülşah'cığım. Neredesin?
Böyle kafalardayım. Gördüğünüz gibi gayet moralliyim. Kafama çiçekten, fiyonktan ve taştan başka bir şey takmıyorumdur. Diye
Birazdan şey gibisin, birazdan buz pateninde böyle bir dans hazırlanır gibisin. Vardı ya böyle saçlar.
Yok, hani, e, aslında bugün biraz şeyim. Hani Monica Bellucci hani çok dünya markası var.
var.
Bir şeyin böyle o böyle çiçeklerle, bu küpelerle kendimi bir anda böyle bir hissediverdim. Ama Alemdağ versiyonu.
Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Çok güzelsin.
Hep sinirden tatlım, hep kederden. Evet. Ay canım benim, sen, de çok yakışıklısın.
sen güzelsin.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Ben iyiyim valla.
İyisin.
Aynı. Aynı bak, sakin. Bu dönemde sakinlik olmak da iyi, aynı olmak da iyi.
Sakinlik güzel. Uğurkan abim?
Vallahi biliyorsun abimin Belçika'da bir problemi var.
ha, abi, evet, evet.
Problem değil aslında, Onu çözmek için uğraşıyorum.
Telefonlarla.
İnşallah telefonlarla işte kuzenim Belçika'da Can. Can Erez'e de çok sevgilerimi yolluyorum. Canım kuzenim benim. Onunla büyükelçilikle çözüyoruz. Abim artık Türkiye'ye yerleşti biliyorsun.
Ha, süper abi, maşallah.
İşte kaydını yaptırmamız lazım büyükelçi falan.
Onunla
Yani bunlarla uğraşıyorum. O da meşgale oluyor bana ama.
Güzel abi, olsun.
Tabii.
Olsun. Evet kızlar, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz. Çok iyiyiz.
Bomba gibiyiz.
Ben de iyiyim. Daha çok bağırsanıza ya, iyi misiniz?
Neden bir ben yok diye mi?
Bir ben nerede?
Fark etmedik bile.
Bir ben nerede?
Fark
Yok, bile.
fark etmemiş, hemen hemen fark etmemiş.
Bir ben burada değil miydi? Nerelerde o? Şuralarda bir yerlerdedir.
Birken, bir, Birken, Birken,
Birden, birden, hadi birden çık.
Birken, Bir ben bugün ailevi nedenlerden dolayı Prodüksiyonumuzdan, yapım şirketimizden izin aldı.
evet.
Yok aramızda. Yarın gelecek.
Ben çok merak ettim.
Neyi?
Ee, mesaj attım ama dönmedi.
Arasaydın, Arasaydın.
Aa, ona da mı
Dönmedi, müsait değildir herhalde.
Dönmedi mi sana?
Müsait değildir herhalde.
Yani. Belki de sana müsait değildir.
Belki de.
Belki de seni kısıtlamış.
Belki de.
Ben konuştum şahsen gayet.
Neredeydiniz bugün? Konseptimiz?
Sizinle yemek yiyeceğiz.
Biz, benim mi?
Genel sizin jürilerimizle
Niye?
Jürimizle.
iftar yemeği yemek.
Hepimizle.
Bütün jüriyle.
Hepimizi.
Hepimizle.
Evet. Haydi kızlar bir daha.
İftar yemeği yiyeceğiz.
Evet.
Evet.
Ne yaptınız?
Jüriyle iftar yemeği.
Ya, Bey.
Ne hazırladınız?
Hamur açtı Betül bu.
Ee, ben çok güzel hamur...
Açamadı demek istedim.
Bir saniye,
Anlatacağız birazdan.
One minute.
Ben e, Umut Beyciğim bir açmaya başladım.
Tabii canım.
Oklavalar nasıl biliyor musunuz?
Böyle
bir elimde böyle bir hamuru böyle atışım var.
Açar mısın normalde?
İnanma. E, ben Yemeklerdeyim. Etli, sulu, yağlı yemekler.
Etli suluyu bilemem ama hamur hiçbir şekilde açamıyor Umut'cum.
Asla, hiçbir şekilde.
Ben sana söyleyeyim. Mesela Betül'e giderken ekmeğimizi falan fırından pidemizi alıp gideceğiz. Ya da börekleri hamur işini alacağız.
Alacağız, mecburuz.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Burada hamur
Hamuru
Söyle.
açmakta, tutturmakta bir dünya markasıyım.
Kim?
Eski fırıncılardan kim kaldı? Bak böyle bir şey yok.
Ama sen açarsın biliyor musun?
Yani- Ama nasıl iki dakikada pizzayı yapıyorum?
Açar.
Açar.
Ben ona denk düşmedim ama sosyal medyada gördüm.
Aa, sen Ha, evet.
Ee, ama açar.
Ama iki dakikada yani ve o kadar ince ve küçük bir püf noktası var ki siz bence bir şeyi
Evet.
Ne zaman
Söyle bakayım neymiş?
eksik yapıyorsunuz.
Neymiş?
Bir Betül peki neyi yapamadın? Önce sen bana onu söyle.
Hiçbir şey yapamadı hayatım.
Hiçbir şey. Şimdi Gülşah Hanım biz bizeyiz artık yabancı değiliz.
Hamurun içine ne koyuyorsun sen?
Tek konum vardı. Konuşun o konuyu da siz.
Şey ya, hamur almışlar. Ekmek hamuru almışlar.
Fark etmez.
Fırından.
Ne yaptın?
Ekmek hamuru.
Ha bir dakika. Bir de hazır hamuru mu sen şey yapamadın?
Bulurum başka konu.
Yani Gülşah Hanım hiç anlatmasın.
Açamadı bile hazır ama.
Efendim öyle değil mevzu. Ben anlatabilir miyim?
Anlat bakalım.
Eldivenler. Biliyorsunuz o hamura el değmeli, hissetmeliyiz o hamurun
Tabii tabii tabii.
O
yumuşak.
Canım sen o tırnaklarla.
tırnaklarla mı?
Benim de bu tırnaklarım.
Şu kadar tırnaklarla.
Benim öyle bir tırnağım yok.
O ne? Getir Mustafa getir. Gel.
Bir şey söyleyeceğim bak.
Gel. Tırnaklara bak bunlar.
Bak benim elim, benim de tırnaklarım çok uzun.
Gel.
Ve bunları ve bunu eldivenle
Evet.
Nasıl yürüyüş o ya?
Bunu ne yapıyor?
Beş yaş grubu.
Bir de neon.
Eldivenlerini giyiyorsun.
Ama ne kadar güzel.
Eldivenlerini giyiyorsun, yapıyorsun.
File de değil.
Hadi. Gene aynı şekilde dön ama.
ee,
Çok güzel. Benim parmaklarım çok uzun güzel.
Bakayım.
Çok çok.
Ben de göstereyim mi?
Siz bakın.
Benim de çok güzel.
Çok güzel elleri var. Bu kız hamur açar.
Gerçekten yakından nereden çekelim?
Yalnız hiç açamadı Umut Bey.
Kurabiye gibi elleri var.
evet ama açamamış. Ne yapacağız?
Şöyle yap. Kameraya böyle yap.
Zaten eldiven kullanıyorlar da.
Evet.
Geldiğin gibi dön, çok güzel yakışıyor sana.
Allah'ım o pembe ojeler.
Aferin.
Ee,
Benim.
Güzel güzel.
ya zaten önemli olan hamuru tutturmaktı. Sonrası zaten böyle hani bu hani o hamuru açmak el becerisidir, anlatabiliyor muyum?
Hazır hamurla yaptılar.
Sende de şimdi o el becerisi olmadığı için hazır hamurla da onu ben inanamadım şu an.
Gülşah Hanım yöresel. Ben size söyleyeyim. Bizde et yemekleri, yağlı yemekler gırla. Onlar da mesela ev yemek konusunda
Ya bütün gün gezdin ya.
Emel çok güzel açtı ama.
Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. İnsanların böyle e, elinin bir lezzeti vardır. Ben, mesela diyorum ya hani ben ölçü mezure kullanmadan ölçü alan tek kadınımdır, modacıyımdır diye.
ben de var.
Bak mutfakta da ben hiç bilmem işte yarım çay bardağı şu da bilmem ne. Ne buluyorsam göz kararı atıyorum.
Ölçek kullanmıyor.
İşte o zaman elimin lezzeti oluyor. Anlatabiliyor muyum? O. Geleceksiniz zaten bir gün bana yemeğe görürsün ama
Geleceğim.
Biz de gelelim mi?
Emel müthiş açmış hamuru. Öyle mi?
Yani bütün gün gezmiş, anlatacağım
Öyle mi?
Bravo.
şimdi gelince.
İyi hadi gelince konuşuruz. Buyur tatlım.
Hadi bakalım. Soruya bağlıyorum.
Sorumuz.
<laughs> Soru neydi? Soruyu unuttum o yüzden. Peki sence Gülşah?
Canım.
Sabah kızlar hamur açtı.
Evet.
Kim birinci oldu acaba?
Tabii ki ben.
Tabii ki sen.
<laughs>
Onda hemfikirim.
Emel'le Betül açtı. İkisinin arasındaydı yarış.
Emel ve Betül açtı.
Hangisi birinci olmuş olabilir
Evet. Evet,
Yani şu muhabbetin
acaba?
hangisi birinci oldu?
üzerine acaba hangisi birinci olmuş?
Acaba hangisi? Ben sorumu soruyorum.
Programımızın sonunda evet.
Sorumu soruyorum.
Ha.
Bu güzel püsküllü Windex elbisemizi kaçıncıya, kaçıncıya,
Soru gelsin.
Uğurkan.
yirmi bin.
kaçıncı kişiye, kaçıncı takipçimize
yirmi beş.
on beş bin.
verelim abi? on beş bin.
Aa.
Ay çok düşük.
Hayır.
Bugün her bugün yo arttıran
Yok mu arttıran?
yirmi beş.
olacak nasıl olsa.
yirmi üç.
yirmi beş bin.
yirmi beş.
yirmi beş binde kalıyorum ben. yirmi beş bininci takipçimize bu harika elbiseyi programın sonunda armağan ediyoruz. Başlayalım gitsin.